Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurum açma, kapatma ve ad verme yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre köy ve benzeri yerleşim yerlerinde öğrenci sayısına bakılmaksızın ilkokul en az beş çocuk bulunması halinde ana sınıfı açılacak. Bu haber sonrasında T V kırk sekiz öncülüğünde Milas'ın Kırsal Çallı Mahallesi'nde bulunan ilkokulda gerçekleştirilen projeyle boya badana ve bakım işlemleri yapıldı. Ayrıca T V kırk sekiz ailesi tarafından okul kütüphanesine birbirinden güzel kitaplar bağışlandı.
Milas'ın kırsal mahallelerinden Çallı Mahallesi'ndeyiz. Çallı Beylik Yurdu İlkokulu'nun önündeyiz değerli izleyenler. Okulun tadilatı söz konusu. T V kırk sekizin projelerinden bir tanesi daha. T V kırk sekiz ailesi okulun yenilenmesi, onarılması için öncülük ettiği T V kırk sekiz ailesinin öncülüğünde T V kırk sekiz projesiyle artık Çallı Beylik Yurdu İlkokulu'nun bahçesinde çocuk sesleri cıvıldayacak. Görüyorsunuz sizler de hocalarımız boya yapıyorlar. Çocuklar için Nasrettin Hoca var. Nasrettin Hoca'nın eşeği var. Yan tarafta Keloğlan var. Keloğlan daha henüz tamamlanmamış ama diğer sol köşede kameraman arkadaşım Mehmet'ten rica edelim. Rengarenk çiçekler var. Çiçekleri görüyorsunuz. Okulun olduğu yer gerçekten çok güzel bu arada. Yüksekte, tepede ve bütün alana hakim desek abartmış olmayız herhalde. Manzara olarak çok güzel bir manzaraya sahip. Söylemiş olduğum gibi Muğla Milas Çallı Mahallesi'ndeyiz. Çallı Mahallesi kırsal mahallelerden. Milas'a belli bir uzaklığı var tabii ki. Ve söylemiş olduğum gibi yine değerli izleyenler, Çallı Beylik Yurdu İlkokulu T V kırk sekizin öncülüğünde T V kırk sekiz projesiyle tamir ediliyor, yenileniyor, bakımdan geçiyor.
Mahalle sakinleri ve mahalle muhtarı Burhan Kara okullarının tekrar açılacak olmasından dolayı duydukları mutluluğu paylaştı.
Milas Çallı Mahalle Muhtarı Burhan Karaben.
Muhtarım, e, Çallı Beylik Yurdu İlkokulu T V kırk sekizin projesiyle, T V kırk sekizin öncülüğünde tadilat görüyor. Öğrenciler burada tekrar e, okumaya başlayacaklar. Taşımalı eğitim bitmiş oluyor bu okulun öğrenci sayısı arttığı için. E, neler söylersiniz?
Teşekkür ediyorum T V kırk sekizimize. Ee, bu okulun açılmasına vesile olan kurum müdürlerimize, ilçe teşkilatlarımıza, hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsine. İyi oldu ya, okulun açılması demek medeniyetin bir adım daha önde olması demek.
Daha önce taşımalı eğitimle gidip geliyorlardı.
Evet, hiçbir e, taşımalı eğitimden hiçbir memnun olan olmadı. Ne bir öğretmen çıkıyor, ne bir imam çıkıyor.
Biz az önce röportaj yaptık zaten. Velilerin tamamı neredeyse şikayetçi.
Hepsi, hepsi. Onların gayret desteğinden, kendi gayretlerimle, sizlerin hizmetleriyle inşallah hayırlısı. Okulumuzun açılmasını herkes sevinçli. Gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için. Bizleri onurlandırdınız, gururlandırdınız. Allah razı olsun hepinizden.
Okulu ziyaret eden T V kırk sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş, T V kırk sekiz ailesi, AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal, Halk Eğitim Müdürü Tunahan Bayram, AK Parti İlçe Başkanı Emin Çelik, M H P İlçe Başkanı Emin Nazmi Ünlüsoy ve ziyarete katılan diğer davetliler okulu gezerek incelemelerde bulundular. T V kırk sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş ve T V kırk sekiz ailesi ile ayrıca Milletvekili Demir ve Kaymakam Böke okul duvarlarına resimler yaptılar. Oyun ekibi tarafından sunulan gösteri sonrasında Milletvekili Yavuz Demir vatandaşlarla tek tek sohbet edip sıkıntılarına anında çözüm bulmaya çalıştı. Muhtar Burhan Kara okul ziyaretinin ardından yemek ikramında bulundu. T V kırk sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş projeleriyle ilgili yaptığı açıklamada okullara yönelik bakım işlemleriyle kitap bağışlarının devam edeceğini söyledi.